Can Ataklı'dan olay açıklama. Can Ataklı bugün yayınladığı videosunda son zamanlarda Sedat Peker'in ifşası ile gündem olan Hadi Özışık'ı gündemine aldı. Can Ataklı'nın açıklaması şöyle. Arsızlık çok fena bir şey, hem iftira atacaksın hem arsızlık yapacaksın. Lan ben kimle neyin pazarlığını yapacağım? Sen anlat madem çok biliyorsun. Ulan dibine batmışsın. Ulan dibine batmışsın. Sus, akıllı ol da insanlar unutsun seni. Lan oğlum sen benim elime su dökemezsin. Cem Uzan'ın sahibi olduğu kanalda, ben genel yayın yönetmeniydim. Ben Türkiye'nin en iyi gazetecisiyim, sen kimsin?
Saat kaç? Alo.
Reis, reisim.
Hadi abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi. Hayırdır kurban olayım.
Abi gözünü seveyim, benim adımı niye geçirdin orada?
Abi namussuzluk yaptılar.
Abi o benim ismim sende saklı kalması lazım. Bir, ben sana bir şey söylüyorum. Yani bu sana aktar.